Arkadaşlar merhaba. Bugün cep telefonuyla çekilmiş bir ayakkabı fotoğrafını, bir ürün fotoğrafını arka planını temizleyeceğiz. Rengiyle ve netliğiyle biraz oynayacağız. Yani e, web üzerinden, internet üzerinden e-ticaret hizmeti veren web sitelerine ürünümüzü yüklerken genellikle bunlar arka planının beyaz olmasını isterler. Hiçbir şekilde fiyat e, ibaresinin olmamasını isterler. Resimlerin ürünü, fotoğrafların ürünü doğru yansıtmasını isterler ki müşterilerin de talebi budur zaten. Biz bu kriterlere uygun bir tane ayakkabının birkaç farklı fotoğraf ve e, görüntümüz mevcut, modelimiz de mevcut. Bunlardan birini seçip bunun üzerinde çalışmaya başlayacağız. Cep telefonuyla çektik dedik. Şimdi cep telefonumuzun e, şöyle söyleyeyim. Benim kullanmış olduğum cep telefonu sekiz megapiksel bir cep telefonu. Hiçbir şekilde bir e, harici spot ışığı, şu anda görmüş olduğunuz bütün ürünler bu telefonla çekildi. Hiçbir şekilde bir spot ışığı kullanmadık. Çekim çadırı zaten yok gördüğünüz gibi, direkt yani bir masanın, sehpanın, hatta tezgahın üzerinde çektik bunu. Standının üzerinde çektik. Ee, kameraya harici, yani fotoğraf çekerken cep telefonumuza harici bir lens koymadık. Direkt kendi kamerasıyla çektik. Ama tabii ki bu çekimleri yaparken bazı şeylere dikkat ettim. Örnek veriyorum. Bunlar neler? Birincisi, ayakkabının üzerinde düşen gölge yarım bir gölge değil. Yani örnek veriyorum. Şu kısım, ayakkabının bu kısmı ışık alırken şu kısmı gölgede kalmadı. Yani ya tamamen gölge ya tamamen ışık alacak. Yani rengi mümkün olduğunca bir tutun ki sizi daha fazla uğraştırmasın. Ee, bunun dışında arkadaşlar şöyle bir şey var. Telefonunuzun maksimum çözünürlüğünü ayarlayın. En yüksek megapiksel değerine getirin. sekiz ise sekiz, on üç ise on üç, beş ise beş, daha fazlaysa da daha fazla değerlere getirin. Ee, ışık modunu gün ışığında tutun. Beyazları biraz daha canlandırıyor. I S O dengesini yüz veya yüz elli de kullanabilirsiniz. Buradaki bütün fotoğraflarda ben yüz değerini kullandım. Şimdi arkadaşlar bir tane fotoğrafımızı seçelim. Örnek veriyorum. Bu fena değil. Biraz daha net ama e, çok da net olmayan bir şey de olabilir. Mesela şu fotoğraf. Bu fotoğrafı kullanalım. Bu kaçmış? yirmi iki sıfır altı. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıyorum. Şimdi biraz küçültelim. Photoshop programımı açtım.
Pardon. yirmi iki sıfır altıyı alıyorum arkadaşlar ve fotoğrafımız gördüğünüz gibi ekrana geldi. Ben bunun bir e, kopyasını alacağım. Bunun için resmin yazı kısmında, boş kısmına sağ tıklıyorum. Duplicate layer diyorum. Bunun üzerinde oluşturmasını istiyorum ve OK basıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci bir katmana layer'ımız, katmanımız eklendi. Şimdi arkadaşlar en pratik yollarından biri şudur. Filter kısmına gelirsiniz. Camera Raw Filter seçeneğini seçerek buradan bazı ayarlamalar yaparsınız. Bütün renkleri, bütün objeleri de değiştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi renk değerlerine dokunmadan alt tarafın şu kısmını değiştiren bir otomatik ayar kısmı var. Bastığınızda size bu şekilde otomatikleştirerek hızlı bir cevap sunabiliyor Photoshop. Ben bunları default'ta şu anda tutayım. Bütün bunlardan bir bahsedelim. Birinci kısım görmüş olduğunuz gibi renk dengesi. Yani bu tarafa doğru maviliği, bu tarafa doğru sarılığı artıyor. İkinci kısımda aynı şekilde pe-, pembeliği, morluğu ve yeşilliği ile oynayabiliyorsunuz. Ben bu her iki değeri de sıfıra çekiyorum. Orijinal haline geri döndürdüm. Burada yine gördüğünüz gibi karartma ve açma ayarları yapıyorum. Yine sıfıra getirdim. Kontrast değerleriyle oynayabiliyorum. Sıfırda tutalım. Highlight yani ışığı biraz daha açıyoruz. Yani beyazları biraz daha canlandırıyoruz. Şu şekilde uygundur. Shadows yani gölge kısımlarıyla biraz oynama yapalım. Görüyorsunuz aradaki farkı. Biraz daha gölge olsun. Şu şekilde. Az bir gölgede kalabilir. White yani beyaz rengi seçiyorum. Şu şekilde beyazlığı da çok parladı. Şöyle bir şey olabilir. Bu da siyah dengesi yine. Resmin geneline uygulanan bir siyah gördüğünüz gibi. Bu kısmı da az bir şey koyulaştırabiliriz. Yaptık. Bu değer arkadaşlar gördüğünüz gibi sol tarafa dayadığınızda flulaştırırken sağ tarafta netleştiriyor. Ama bir yandan da deforme ediyor. Bu değeri mümkün olduğunca netliğiyle oynamak istiyorsanız, az bir netleştirmek istiyorsanız şu şekilde hafif bir değerle sıfırdaki mesela beşe ona çekerek yapabilirsiniz. Alttaki vibrance ve saturation kısımları. Bunlar da yine renk ayarlarıyla ilgili arkadaşlar ama burada değişim gördüğünüz gibi çok e, üstteki renk ayarı gibi değil. Buradaki renk değişim biraz daha tüm resmin tonlarıyla alakalı. Vibrance değeri resmin bütün renklerine hitap eder. Yani tüm renkleri kapsarken saturation değeri böyle sarı renklere ya daha doğrusu ten renklerine hitap eder. Bizde de şu anda ten rengine ihtiyacı olmadığından bu kısmında dokunmuyorum. Saturation ve vibrasyon kısmıyla ilgili daha sonra farklı ayarlarda farklı bir pencereden ulaşmayı göreceğiz.
Şu an değerler mesela kırk yedi, eksi on iki, kırk altı ve eksi yirmi demiş. Default yaptığımızda durum buydu. Az önceki haline de geri getirmek isteyelim. Şu şekilde eksi on iki, on bir olsun. Şu şekilde kırk üçlerde olsun. Eksi de olsun ve eksi yirmiye alalım. Eksi yirmiye aldık. Hatta direkt auto deyip bu şekilde kendimiz düzenleyelim. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir problem teşkil etmemekte. Siyah dengesi de yine yerinde vermiş. Şu beyazlığı biraz yalnız ben kısacağım. Çok fazla parlamış. Üsttekini seçemedim. Şu şekilde olsun. Gölgeyi biraz düşürelim. Netliğini hafiften artı on ikide verdik ve OK butonuna bastık. Şimdi iki resim arasında şöyle bir fark oluştu. Renkler biraz daha açıldı. Ürün biraz daha canlandı. İkinci yapacağımız işlem arkadaşlar, fotoğrafımızın, biraz yaklaşalım fotoğrafa. Bu arada Z kısa yoluyla zoom yapabileceğimiz büyütecimizi aldık. Aynı zamanda büyütecimiz ekranda burada sol panelde en altlarda. Space tuşuna basarak işaretimiz el işaretine dönüştü. Faremi basılı tutarak bunu da istediğim şekilde taşıyabiliyorum. Şimdi tekrar Z tuşuna basıp büyütecimi alıyorum ve şu kısma yaklaşıyorum. Dikişlere bakın. Buralara bakın. Buralarda bulanıklık, yani netlikten e, uzak bir görüntü ile karşı karşıyayız. Uzaklaşıyorum tekrar. Şimdi arkadaşlar netliğini en pratik şöyle yapabiliriz. Filter kısmına geliyoruz. Yine Sharpen diyoruz ve Smart Sharpen. Seçtikten sonra buradaki değerlerle oynayacağız. Şunu biraz e, uzaklaştırabiliriz. yüz yirmi değerine getiriyorum amount'u. Bu netliğiyle ilgili. Şöyle sona dayadığım zaman anlarsınız. Keskinliği çok arttırır. Bu şekilde de hiç dokunmaz zaten. yüz yirmi bu fotoğraf için yetiyor gibi. yüz elliye de bakabiliriz. Evet, yüz elli yetiyor ama yüz yirmi iyi. Radius açısıyla ilgili bakın arkadaşlar hiç dokunmadı. Tamamen kapkatı bir şey yaptı. Bunun ikide üçte durması idealdir. üçe aldığımızda durum ne oluyormuş? iki aldığımızda durum ne oluyor? Çok uzaktan fark edemiyoruz ama önemli değil. Noise kısmı da şu arkadaşlar. Bırakıyorum. Bakın. Ön izleme kısmına baktığınızda, hatta yaklaştırayım. Şu şekilde daha net gözükür.
Yumuşaklığıyla ilgili bunu hafiften mesela beşte altıda tutun ki daha doğru bir sonuç versin. Ayarlamamızı yaptık. OK tuşuna basıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar zoom yapıyorum. Mesela şu dikiş kısmına. kontrol Z ile bir adım geri alayım. Orijinal hali buydu. Son hali bu oldu. Yani biraz daha toparladı. Fotoğraf makinemizden, yani daha doğrusu telefonumuzda çok e, detaylara çekemediğinden yapabileceğimiz en güzel değişikliği yaptık. Siz tabii o değerleri farklı değerler vererek deneyebilir, daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben genelde kullanmış olduğum değerleri veriyorum. Telefonla e, fotoğraf çekmek zorunda kaldığımda bir zaman. Şimdi arkadaşlar bunu da ayarladık. Demiştik ki Camera Raw Filter'ın içerisinde Vibrance diye bir ayar var. Ki istesek şu anda komple yine yeniden mesela otomatikleştir diyebiliriz. Farklı değerlerde yapabiliriz. Vibrance ve Saturation kısımları vardı. Bunları eş zamanlı olarak bu kısımda aşağıdaki görmüş olduğunuz şu kısımdan Vibrance ayarlarından gördüğünüz gibi Vibrance ve Saturation değerlerini yine görebiliyoruz. Buradan yine istediğimiz gibi oynamayı yapacağız. Mesela şu şekilde yaptım. Vibrance'ı da yine o şekilde yakın değerlerde verdim. Bitirdim. Şimdi Vibrance'sız haline bakalım. Vibrance'lı haline bakalım. Biraz parladı değil mi? Maviler mavi oldu. Kırmızılar çok mu parladı sanki? Çift tıklayalım ilk üçgenimize. Buradan Vibrance'ın kırmızılık değerini görüyorsunuz. Renkli kısım daha çok iptal oluyor. Kırmızı değerini biraz daha düşürdüm. Şimdi kontrol ediyorum. Daha hoş oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki tavan kısımdaki iplerdeki şu alan biraz sarımsı. Bunu en hızlı yoldan nasıl e, beyazlatabiliriz? Buna bakalım. Fotoğrafımızı seçtik. Layer katmanından. Buradan Dodge Tool'u seçiyoruz. Kısa yol tuşu O. Dodge Tool'un burada bize sunmuş olduğu size kısmından istediğiniz boyuta taşıyabilir, istediğiniz şekilde keskin ve yumuşak geçişleri arasında bir fırça modeli seçebilirsiniz ki yumuşak olması iyidir. Burada Accentuate diye bir değer var. Bu değeri şöyle kırklarda ellilerde tutmanız idealdir. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısım bu şekilde bembeyaz çıkmaya başladı. Faremi bir kere basıyorum. Basılı tutarak sağa sola oynatıyorum. Burayı üzerinden geçiyorum. Yine beyaz kısmı yaptım. Alttaki taban kısmına aynı olayı yapalım.
Evet. Şimdi bağcıkları da hızlıca yapayım. Şu an çok özenmiyorum zaten. Hızlı bir şekilde yapıyorum gösterme amaçlı olduğu için. Evet arkadaşlar, diyelim ki yetmedi, hoşunuza gitmedi. Bir kere daha yapabilirsiniz. Gene olmadı, bir kere daha yapabilirsiniz. Gene olmadı, bir kere daha. Kontrol Z ile geri aldım. Kontrol Alt Z ile birden fazla geri alıyorum. Bağcıklarımız gitti. Bağcıklarımızı tekrar kurtaralım. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Windows panelinden History kısmını açarak History kısmı bu şekilde gelir. Aslında şu şekilde gelir büyük ihtimal. History kısmı önünüze. Siz bunu buradan sürükleyip bu kısma koyabilirsiniz. History panelinde görmüş olduğunuz gibi tüm adımları ilk açtığınız andan itibaren yapmış olduğunuz tüm değişiklikleri buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Son halindeyim şu anda. Geriye arkadaşlar şöyle bir şey kaldı. Arka plan değiştirmek. Arka planı hızlıca değiştirelim. Tamamen beyaz yapalım. Onun için de şöyle yapacağız. Bütün fotoğrafımızı işledikten sonra ki seçim yani kesim işlemini başta yapıp sonradan bu ayarları da yapabilirsiniz ve bunları action moduna alıp bir kere de, de tüm fotoğraflarınıza da uygulatabilirsiniz. Sadece kesimi sizin elle yapmanız gerekecek. O kısmı da anlatırım. Şimdi arkadaşlar ben burada Vibrance'ı ve şunu kapattığımda orijinal fotoğrafımı görüyorum. Vibrance'la beraber açtığımda son fotoğrafını orijinal foto fotoğraftan haricinde değiştirmek halini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan biz bu üç fotoğrafı, üç objeyi birbirine birleştirelim. <clears throat> Arkadaşlar fotoğraflarımızı birleştiriyorum. Kontrol E ile birleştirdim ben. Şu Vibrance ile birleştirince aradaki farkı gördünüz. Bu fotoğraf üzerinde seçim araçlarından Quick Selection Tool'u seçerek hızlıca, şöyle de söyleyeyim. Quick Selection Tool'u seçtiğinizde ki buradaki araçlar hangisi seçerseniz seçin, üst tarafta bir menü oluşur. Bu menü o araca ait ayarları kapsar. Gördüğünüz gibi şurada artı, şurada eksi var. Aracımızın içi, seçim aracımızın içi eksiye dönüştü. Seçim aracımızın içi artıya dönüştü. Burada seçim aracımızın e, size yani büyüklük değeri var. Burada da yumuşaklık değeri var ki altmış beş yetmiş civarı uygundur. Seçiyoruz arkadaşlar. Faremizi basılı tutarak fotoğrafımızın üzerinde gezdik. Şuraları doldurduk. Fazla taşan kısımları yine eksiyle alacağız. Eksiye getirdim. Eksiyle aldım buraları.
Ee, aynı zamanda artıdayken alt tuşuna basarak da yine seçim aracını eksiye dönüştürebilirsiniz. Şimdi kenarları biraz daha detaylı kesebilmek adına Z harfine basıyorum ve biraz yaklaşıyorum fotoğrafıma. Şimdi seçim araçlarımdan Polygonal Lasso Tool'u ya da Magical Lasso Tool'u da alabilirsiniz. Ancak arka plan mesela özellikle bağcık kısmı ve arka plan biraz beyaz tonlara hakim olduğundan Magical Lasso Tool çok başarılı sonuçlar vermeyebilir. Gördüğünüz gibi kaymalar oldu. Ama farklı renkler olmuş olsa mesela şuradaki kırmızıyla deneyelim. Dokundum. Görmüş olduğunuz gibi daha düz bir çizgi elde ettik. O yüzden ben bu fotoğrafta Polygonal Lasso Tool'u kullanacağım. Şimdi arkadaşlar şuradan bir yerden başlayalım. Mesela şuradan başlayalım. Hemen Shift tuşuna bastım. Artı konumuna getirdim imlecimi. Seçim yaptım, bitirdim. Shift tuşuna bastım. Seçim yaptım, bitirdim. Alt tuşuna basarak eksiye getirdim. Bitirdim. Shift tuşuna basarak artıya getirdim. Bitirdim. Dikkatinizi çektim bilmiyorum arkadaşlar ama seçmek istediğim alanın dışında olan fazlalıkları çıkartırken eksi, yani alt tuşuna basarak eksi getirdikten sonra dışarıdan seçim yapmaya başlıyorum. Şu şekilde. Şu kısmı eklemek istiyorum şu anda. Bu kısmı ekleyebilmek için içerideyken artı shift tuşuna basıp artı konuma getirip içeriden müdahale ediyorum fotoğrafıma ve seçimimi eklemiş oluyorum. Bu önemli bir detay. Çünkü eğer ki mesela şuradaki alanı eklemek isteyip de buradan artı yaptığınızda olur. Ama buradaki alanı çıkartmak istediğinizde buradan eksi yaptığınızda bazen olumsuz sonuçlar elde edebilirsiniz. Doğru seçim ilk anlattığım yöntemdir. Şuraları çıkartıyorum. Şurayı E S C'yle iptal ettim. Burayı da çıkartayım. Şurada ayakkabının beyazıyla karışmış. Detaya gerek yok. Zaten e, fotoğrafımız küçük kalacağından çok da e, şey yapmaya, o kadar ince kesmeye gerek yok ki zaten bu çok net bir fotoğraf olmadığından e, yapabileceğimiz en iyi kesimleri yapmamız gerekmekte. Şu şekilde seçim aracıyla yine bitirdim. Geldim. Şurada bir şey var mı? Evet, taban kısımları. Taban kısımları içinde yine şu an çok detaya girmemeye çalışıyorum ama yine de biz detaylarla da uğraşıyor gibi yaptık işlemimizi. Tabanımızı da hızlıca seçelim.
Arkadaşlar taban kısmını yine bitireyim şuradan. Buradan devam edelim. Seçimimizi yapalım. Şu seçimi beğenmedim. Şu şekilde olsun. Şu şekilde yine seçimimizi hızlıca yapıyorum ben. Şuradan alalım bu sefer. Seçimi tamamlıyorum. Bu arada arkadaşlar diyelim ki yanlışlıkla şuraya tıkladınız. Bu, bu adım geri alıyorsunuz. Ve o kadar çok seçtiniz ki hani E S C basıp tamamen iptal etmek istemiyorsanız Shift tuşuna basıp ekleme kısmındayken diyelim ki ben yanlışlıkla buraya tıkladım. Geri nasıl döneceğim? Enter tuşunun üzerindeki Backspace isimli tuş, yani yazı karakterlerini falan geri aldığımız tuş, sildiğimiz tuş. Bastığımızda arkadaşlar birer adım, her basışımızda bir adım geri alır. Mesela burada bir hata yaptım. Onu düzelttim. Hızlıca şunları seçelim. Seçimi yaptım, seçimi yaptım. Zaten buradan başlamıştık. Evet arkadaşlar, şimdi uzaklaşıyoruz. Kopyasını oluşturdum. Kontrol C ve Kontrol V yaptım. Veya alanımız seçiliyken Alt kontrol tuşlarına basarak da bu şekilde bir kopya elde edebiliyoruz. Ee, onun dışında şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Sağ tıklarız. Duplicate layer deriz ve üzerine getirtiriz ama bütün katmanı kopyalayacaktır bu işlem. O yüzden bunu e, her zaman doğru sonuç vermeyecektir. Kontrol C, Kontrol V garanti yöntemdir. Kontrol C, Kontrol V yaptım. Arka planları kapattım. Layer'ları, diğer layer'ları, sadece ürünümüz kaldı. Şimdi yeni bir katman oluşturalım burada. Oluşturduk. Katmanımızı normalde şurada yani oluşmuş olabilir. Kullanmak istediğimiz fotoğrafın, kesimini yaptığımız fotoğrafın bir altına katmanımızı getirdik. Rengimizden, paletimizden beyaz aldık. Gradient Tool aracını seçiyoruz. Üst taraftan da geçişliyi seçtim ben. Dikkat ederseniz biri tam beyazken biri biraz daha gri. Biraz öyle olmasını istedim. Seçiyorum arkadaşlar ve şu şekilde oluyor. İsterseniz sadece beyaz seçiliyken buradan Paint Bucket Tool'u seçerek direkt arka planı bembeyaz yapabilirsiniz. Arka planı da hazırladık arkadaşlar. Diyelim ki siz bunu N on bir gitti gidiyor gibi sitelere değil de işte Facebook, Instagram gibi sayfalarda paylaşmak istiyorsunuz ve etiket ekleyeceksiniz. Olur. Onu da yapabilirsiniz. Atıyorum ki üst köşe çok hoşuma gitti, uygun duruyor. Hemen hızlıca bir etiket yapalım. Mesela şu şekilde bir şey. Üst tarafta bir etiket olabilir. Rengini kırmızı yapalım. Hatta renk paletindeyken alt tuşuna e, şu şekilde ayarlayabiliriz. Basarak rengimizi Renk paletindeyken arkadaşlar şuradaki kısımdan gelip buradaki kırmızıyı, buradaki morluğu, gördüğünüz gibi şurada değişmeler söz konusu, maviliği alabiliriz. Ben şuradaki kırmızıyı kullanıyorum bu fotoğrafta. Her fotoğraf için değiştirmek zorunda değil, sabit bir şey de. Hatta çok alakasız bir renk yapabiliriz. Turuncu yapabiliriz, sarı yapabiliriz. O şekilde bir şey de yapalım. Mesela sarı. Sarı yaptık arkadaşlar. Çerçeve rengi, bir, e, çerçeve kalınlığı mesela siyah renk. Kalınlığı işte şu kadar punto. Mesela şöyle olabilir. E, rengini de işte atıyorum turuncu yapabilirsiniz. Beyaz çok gözükmeyecektir beyaz zeminde ama e, bunu da hadi siyah yapalım arkadaşlar. Bu şekilde bir kare oluşturduk. Bunda biraz kontrol T tuşlarına basarak ve Shift alta basarak merkeze doğru kenarlarını tutup küçülttüm arkadaşlar. Koydum. T harfine basarak, Trabzon T'sine basarak yazımızı yazalım. Diyelim ki bu ayakkabı altmış dokuz T L olsun. Yazımız çok küçük kaldı değil mi? Bitirelim. <clears throat> Katmanlardan yazımız seçiliyken kontrol T'ye basıp büyütebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki şu şekilde büyüttüm. Yazımı da aldım, içine koydum buranın. altmış dokuz T L içerisinde duruyor. Bunun rengini ve tipini değiştirmek istedim. T harfine tekrar bastım. Yazıyı tıkladım. Tümünü seçin. Hiçbir problem yok. Farklı yöntemleri de var. Tümünü seçmek en garanti yoldur. Buradan mesela istediğiniz bir e, yazı tipini bu şekilde ön izleyerek seçebilirsiniz. Mesela şöyle olsun. Basit bir simple verelim. Görünüm verelim. altmış dokuz T L dedik. Rengini yine aynı şekilde değiştirelim. Mesela bunun rengi beyazken olmadı. Şöyle değişik bir renk verelim mesela. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan bir mavi alırız. Bu maviyi değiştirerek farklı sonuçlar elde edebiliriz. Mesela şöyle bordo oldu. Mesela arkadaşlar rengimiz şu olsun. Okey dedim. Alt kontrolle bunun bir kopyasını üste taşıyayım. Biraz da bunu küçültelim. Küçültelim. Enter dedim. Taşıma işlemini şuraya yaptım. Diyelim ki bu da burada da atıyorum yüz yirmi dokuz T L yazıyordu. Bu yazıyı iptal edip bunun olmasını istiyorum. En basit tasarım yapıyoruz şu anda. Hatta hiç renkle uğraşmayalım. Direkt siyah yapalım. Renklerle uğraşmayalım. Burayı da siyah yapalım. Çünkü tasarım işi biraz daha farklı sonuçlar olacaktır. Şu T L'yi mesela sadece T L'nin biçimini değiştirebiliriz. Mesela nasıl bir şey yapalım bilemedim şimdi ama Benim de fazla fontum yok şu an. Mesela şu olsun. Çok problem değil ne oldu. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde çizelim. Şuradan Line Tool seçtim. Shift'e bastım. Düzgün bir çizgi çizebilmek için çizdim. İsterseniz Line Tool yerine kareyi de alıp şu şekilde çizip rengini de buradan atıyorum beyaz olabilir. Beyaz yaparsınız. Şunu da istemiyoruz. Hatta bunu da beyaz yapalım dedik. Ve işlemi bitirdik. Gördüğünüz gibi üzerinden beyaz bir çizgi geçti ama çok gözükmüyor. Siyah yapalım. Biraz da kalınlığına oynadığımızda tam olarak gözükecektir. Şu an çok gözükmüyor çünkü. Evet. Şuradaki dış paletteki beyazı üzerine çift tıklayarak rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Bu şekilde bir tasarım yapmış olduk. Fiyatı da koyduk. Arkadaşlar ürün çekimlerini cep telefonumuzda yaptığımızı söylemiştik. En hızlı bir şekilde e, ürünümüzü kaça almıştık biz? Birimiz iki yüz altı, pardon iki yüz altı almışız. iki yüz altının hemen ismini şöyle bir değiştirelim. Ee, yeni bir pencere açalım. Onu da şuraya koyalım. Aralarındaki farkı da görelim arkadaşlar. Şu şekilde küçültelim ben ikisini de. Kontrol sıfır yaptım. Kontrol sıfır yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki resim arasında, iki fotoğraf arasında çok büyük bir fark var. Ürün resimlerini, ürün fotoğraflarını Photoshop'ta cep telefonuna çektiğimiz ürün fotoğraflarını en hızlı yoldan bu şekilde yaparız. Bu yaklaşık e, bu işlem beş ila e, en fazla on dakika sürer. Normalde bilgisayarınız hızlıysa. Tabi bilgisayarın hızına göre de e, işlem süreci uzayabilir ki kaldı ki sadece filter'dan e, kamera raw filter'a girmek bile bazı bilgisayarlarda harbiden sabır gerektiriyor. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.